Merhaba arkadaşlar, Selmanın mutfağına hoş geldiniz. Bugün ben sizlere makarna haşlayacağım ve ıspanak yemeği yapacağım. Şimdi önce makarnayla başlayalım. Malzemeleri: yarım paket makarnamız var. Sıvı yağımız var ama tabi biraz kullanacağım. Bir tatlı kaşığı tuzumuz var ve suyumuzu koyduk şimdi. Görmüş olduğunuz gibi kaynamaya. Daha sonra makarnalarımızı atıp hepsini beraber kaynatacağız. Tuzumuzu ekledik suyumuza. Birazcık da sıvı yağ ekliyoruz ki makarnalarımız haşlanırken birbirine yapışmasın. Kaynasın suyumuz. Daha sonra makarnayı da ekleyeceğim üzerine.
Görmüş olduğunuz
Gördüğünüz gibi suyumuz kaynamaya başladı ve makarnamızı da içine döküyoruz. Şöyle karıştıralım ki birbirinden ayrılsın. Kaynamasını şimdi bekleyeceğiz.
Makarnalarımız
Kaynamaya başladı. Ara ara karıştıralım ki birbirine yapışmasın gördüğünüz gibi. Kontrollü bir şekilde kontrol ederek, piştiğine bakarak kontrol edebiliriz.
edebiliriz.
Makarnalarımız hazır. Şimdi süzeceğim bunu. Daha sonra da yağı da kavuracağım tekrardan. Şimdi süzmeye gidiyoruz. Diğer tenceremizi aldık. Şimdi yağ koyalım biraz. Evet, şu kadar gördüğünüz gibi yağ koydum. Şimdi tavuğumuzu da içine attım.
Makarnalarımızı
Şöyle karıştıralım birazcık, yağlansınlar. Gördüğünüz gibi. Biraz kavrulsun yağıyla. Tamamdır.
hazırdır.
Altını kapatıyorum. Ispanak yemeğini de yapıp servise hazırlayacağız. Şimdi arkadaşlar ıspanak yemeğimize geçelim.
Şimdi
Malzemelerimiz: bir paket ıspanağımız var. 1 yemek kaşığı salçamız, 1 adet kuru soğan, 2 yemek kaşığı bulgur, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı da sıvı yağımız var. Başlayalım şimdi. Evvela ıspanağımızı doğrayıp yıkayalım. O süzülürken soğanımızı yemeklik doğrayıp kavuralım.
önce ıspanakları doğrayalım bu şekilde alıp. Şu boy yeterli. Böyle böyle. Çok da güzellermiş, taze. Küçük küçük yavru ıspanaklar. Hepsini bu şekilde doğrayıp yıkayacağız. Biliyorsunuz ki ıspanakta da demir vitamini var. Çok güçlü. Sağlığımız için harika bir yemek.
Ispanaklarımızı doğradık bu şekilde, yıkadık, hazır şu anda. Şimdi bir de soğanımızı doğrayalım yemeklik. Yemeklik doğrayacağımız soğanı bir miktar sıvı yağla kavuracağız önce. Daha sonra da salçamızı ekleyeceğiz. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuracağız. Sonra da ıspanaklarımızı ekleyip bulgurumuzu ekleyeceğiz. Bugün ben bulgur koymak istiyorum. Ama isteyenler pirinç de yapabilir, pirinçli. Kıymalı da yapabilir. O da çok güzel olur. Bugün ben sadece bulgur koyacağım. Bu şekilde de doğruyoruz. Kaydılar. Görmüş olduğunuz gibi soğanlarımızı bu şekilde doğrayıp hepsini doğrayacağız. Soğanlarımızı bu şekilde doğrayıp bitirdik. Şimdi tenceremize sıvı yağımızı alalım. Biraz dediğim gibi sıvı yağ koyalım. Daha sonra soğanlarımızı da içine atalım. Güzelce kavuralım soğanlarımızı. Bu soğanlar kavrulurken ben onun üzerine birazcık da tuz atıyorum ki lezzetli olsun. Onlar kavrulurken
Olduğunuz gibi soğanlarımız bu şekilde kavruldu. Ve buna şimdi salçamızı ekleyeceğiz. Evet, salçamızı ekleyelim. Salçamızın kokusu da çıkana kadar şöyle 1-2 dakika bir kavuralım. Daha sonra ıspanaklarımızı ve bulgurumuzu, tuzumuzu ekleyip suyumuzu ekleyeceğiz. Evet, kavrula dursun. Salçamız da hazır. Ispanaklarımızı içine atalım yavaşça. Şöyle bir karıştıralım, alt üst yapalım.
Diğer kalan ıspanaklarımızı da ekleyelim. Bunlar böyle kabarık ama daha sonra aşağıya inecekler onlar piştikçe. Sönüyorlar. Evet. Şimdi üzerine bulgurumuzu da ekleyelim. Tuzumuzu da. Tamamdır. Bir taşım daha kaynatalım. Karıştıralım pardon. Evet. Bunun şimdi kapağını kapatacağız. Hafiften aşağıya insin. Birazdan suyunu da ekleyeceğiz. Ispanağımız olmuş mu? Suyunu ekleyelim. Evet. Ispanağımız hazır. Şöyle bir karıştıralım. Evet, kesinlikle hazır. Şu an bu haliyle. Evet, birazcık su ekleyelim. Bu şekilde olması yeter. Gördüğünüz gibi şimdi kaynamaya bırakacağım. Kaynamaya çıktıktan sonra altını kısacağım. Kısık ateşte bulgurları pişene kadar pişecek. Ispanağımızı şimdi kontrol edelim bakalım. Pişti mi diye. Evet, çok da güzel. Gördüğünüz gibi bulgurlarımız pişmiş. Şimdi altını kapatalım. Servise hazır şu anda. Şimdi evet, servis tabağımızı alalım. Servis yapmak için. Evet, gördüğünüz gibi ıspanaklarımız, ıspanak yemeğimiz hazır. Ve şu şekilde ıspanağımız, makarnamız servise hazır. Yemeklerimiz servise hazır şu anda. Yanında yoğurtla beraber afiyet olsun. Umarım bugünkü yemeğimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olup beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Sağlıkla, hoşça kalın.